Umarım yani ne deniyordu ona? Ceza onandıktan sonra bir yere gidebiliyorsun. Temyiz mahkemesi miydi? Yanlış konuşmak istemiyorum şu anda. <clears throat> Temyize, yani temyize gittiklerinde umuyorum ki sonuç en azından başka türlü çıkar. Çok üzücü. Gerçekten çok çok üzücü yani. Parodidir bu efendim, parodidir yani bizim ülkemizde parodi, kara mizah çok fazla anlaşılan bir şey değil. Bunu gerçekten oturup anlatmak zorunda kalıyorsunuz. Biliyorsunuz ki vakti zamanında ben de ne yazık ki emniyete bir gitmek zorunda kalmıştım. Bu sebepten oynadığım bir oyunun içerisinde bu kullanılması yasaklı maddeler geçiyor diye mesela beni de aynı şekilde çağırmışlardı. Ben mesela o dönem çok şaşırmıştım. Çünkü hayatım boyunca yayınımda hani yılbaşı yayınları açarım mesela. Yılbaşında normalde herkes ne yapar? Alkol tüketir. Ben de normal hayatımda alkol tüketiyorum. Tek bir gün yayında alkolün ağasını <laughs> bile almamış bir insan olarak izleyicini buna özendirmekten dolayı bunun ifadesine gitmek bile korkunç bir his. Neyse ki benimkinden bir şey çıkmamıştı. Biz oturup anlatabilmiştik çünkü bunun bir oyun olduğunu, benim bunu satmadığımı ya da benim herhangi bir insana özendirmediğimi, videoların başında ve sonunda tam tersine bunu kullanmanın ne kadar <laughs> kötü bir şey olduğunu anlatmamdan dolayı bir sıkıntı çıkmamıştı. Ama bu sebepten ben ifadeye çağrıldım mesela. Yani ben anlatmayı başarmıştım. Çünkü bizim oynadığımız oyunlar, benim Türkiye'de bir oyun oynayabilmem için Kültür Bakanlığı'ndan onay alması gerekiyor ve Türkiye'de o sayede ulaşabilmem gerekiyor. Tamamen herkes tarafından ulaşılabilen, herkesin oynayabildiği ve artı 18 sınırının olmadığı bir oyun olduğu için ben açıklayabilmiştim derdimi, meramımı. Ama ne yazık ki Porçay bunu açıklayamamış. Ki her şeyi geçtim, yıllardır şarkıların içerisinde alkol de geçer, sigara da geçer, uyuşturucu maddeler de geçer. Geçer yani, neler neler geçer hem de. Bunun parodisini yapmaktan dolayı 4 yıl hapis cezası almak, ne diyeyim ki? Ne diyeyim? Ya kimisi de şey diyor, bu parodisi yapılacak konu mu? Arkadaşlar dünya üzerinde her şeyin parodisi ve her şeyin şakası yapılabilir. Her şeyin. Ama yani her şeyin bakın. Yapılmayacak hiçbir şey yok. Her şeyin yapılabilir. Ve bunlar da fikir özgürlüğü kapsamına girer. Ha, onaylarsınız, onaylamazsınız. Tamamen sizin kendi tercihinize kalmış. Ama bir insanın bunu yaptığı için 4 sene hapis cezası alması bana hiç normal gelmiyor.
Dediğim gibi izlemeyi tercih edebilirsiniz, etmeyebilirsiniz, eleştirebilirsiniz, eleştirel bir yola gidebilirsiniz ya da bu yanlış da diyebilirsiniz. Size göre yanlış da olabilir. Ama şöyle düşünün, bir YouTube video içerik üreticisi bu insan. Yani şey yapan var mı içinizde? Ay bunu izledim ve çok etkilendim. O yüzden artık uyuşturucu kullanmaya başladım. O zaman televizyondan lütfen bütün dizileri kaldırın yani. Mafyavari dizileri de kaldırın. Kaldırsınlar. Kadına şiddete birebir siz özendiriyorsunuz televizyonda. RTÜK'ün ceza kesmesiyle bitiyor mu yani bu iş? Bitmiyor. Küçücük kız çocuklarına neler neler yapılıyor televizyonda. Kadınlara neler neler yapılıyor televizyonda. Yıllarca bu ülke her perşembe saat 8'den gece 12'ye kadar Kurtlar Vadisi izledi. Ne anlatıyorsunuz ki? Yapılacaksa, eğer ki bir şeylerin önüne geçilecekse her yerden geçilsin. Nasıl fikir? Her yerden geçilsin. Eğer ille de çok çok etkilediğini düşünüyorsanız, ki ben her zaman söylüyorum. Ben de çocuk oldum. Ben de çok fazla dizi izledim. Ben de çok fazla film izledim. Çok fazla oyun oynadım. Ona rağmen herhangi bir kötü alışkanlığım bugüne kadar hiç olmadı. Çünkü ailemden öyle bir terbiye, öyle bir eğitim aldım. Yani yıllarca ailen tarafından şöyle büyütülüyorsun. Yabancılardan çikolata alma diye büyütülüyorsun yani. Çikolata lan, çikolata alma diye büyütülüyorsun. Yani eğer oturup da bir video izledikten sonra diyorsan ki hem şimdi ben gideyim de bir şeyler kullanayım falan yapıyorsan da çok özür diliyorum sevgili aileler ama bu sizin tamamen çocuğunuzu yetiştiremediğinizi gösteriyor. Ve hiç kimse de ne internette içerik üreten insan, ne televizyonda içerik üreten insan sizin çocuğunuza göre hareket etmek zorunda değil. Siz çocuğunuza göre hareket etmek zorundasınız. Benim de bir gün çocuğum olur. Ben çocuğuma göre hareket etmek zorunda kalırım. Ama kusura bakmayın, hiç kimse, hiçbir dünya, hiçbir ekonomik yapılanma sizin çocuğunuza göre yönlendirilemez. Hiç kimse. Hepimiz bireyiz yani. Çocuk yapıyorsan eğiteceksin o zaman. Eline vermeyeceksin tableti. Dayama tableti. Eline tableti daya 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 daya, bilgisayarın peşine bırak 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 seni rahatsız etmesin diye. Ondan sonra bilmem ne bilmem ne benim çocuğumu etkiliyor. Bana ne senin çocuğundan? <laughs> Allah Allah, sinir ediyor ya. Gıcık oluyorum öyle ailelere. Gerçekten öyle ailelere gıcık oluyorum ya. Hayret bir şey yani. Bak ben internet içerisinde gene hani şey bir içerik üretmeye çalışıyorum. Daha family friendly bir içerik. İşte ne bileyim hani küfür yok, cinsellik yok demeyelim. <laughs> Öpüşmeli oyunları çok severim. <laughs> Çok severim. Cinsellik yok deyip şimdi yalan söylemeyelim. Yani daha çok çok kötü alışkanlıktan arındırılmış bir şekilde yayın yapmaya çalışıyorum. Ama bu tamamen benim tercihim. Bir başka insan bunu tercih etmek zorunda değil. Bunu yapmak zorunda değil. Çünkü internet özgür bir ortam. İnternette istediğinizi yapabilirsiniz.
Zorbalık hariç. Zorbalığı bir kenara atıyorum. Zorbalıklı, tehdit de onlardan bahsetmiyorum. Ama içerik olarak oturup da yani mesela bunun parodisini yapabilirsin. Dediğim gibi size yanlış gelebilir, size doğru gelmeyebilir. Hiç kimseye doğru gelmek zorunda değil. Ama bir insanı bu konudan dava etmek bana bir garip geliyor. Bu arada kullanıcıysanız ceza yemiyorsunuz çok fazla. En çok ceza yenen şey de özendirme suçu. En çok ceza yenen bu yasaklı maddelerin kullanımıyla alakalı olan davalarda özendirme suçu en büyük suç. <clears throat> Ya her fırsatta söylüyorum, böyle bir şey zaten bir zahmet özenmeyin yani. Hayatınızı karartacak, sizi 7/24 uyuşturacak, ne bileyim uyku düzeninizden tutun da sosyal çevrenize kadar sizi kötü etkileyecek bir şey zaten kullanmak kabul edilemez ya. Yani bir insanın kendi kendisine zarar vermesini kesinlikle önüne geçilmeli, kesinlikle engellenmeli. Ama bunun suçlusu acaba YouTube video içerik üreticisi mi? Bunu bir düşünmek lazım işte. Ama Amerika'nın çoğu eyaletinde legal, bizde legal değil arkadaşlar. Bizde legal değil bu. Aykacığım hoş geldin 19. ayından. Dediğim gibi o zaman yani bir zahmet lütfen RTÜK'te televizyon programlarına bir şey getirsin. Abi biz Esrarol diye bir tane program izliyoruz. İçinde neler neler var vallahi. Neler. Ben şahsen benim izleyicim. Ay çok özür dilerim. Sinirden gaz oldum. <laughs> Çok gaz doldu sinirden. Ya çok özür dilerim. Çok iğrendiğim bir şeydir şu an. Şu an kendime sinir oldum. Sinirden gaz doldum ya. Öf. <laughs> Sinirden gaza geldim, gördünüz mü?